Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, ben Kerem. Bugün sizlerle ilk videomu çekeceğim. Minecraft modsuz survival'ı çekeceğim arkadaşlar. Hemen yeni dünyamı açıyorum. Klavyeye tam alışamadım arkadaşlar. Yeni klavye aldım. Videosunu da çekeceğim. Şu kapat. Seed girmeyeceğim. Yeni dünya. İnşallah güzel bir seri olur. Craft Rice da çekeceğim bugün. İki video atacağım bugün. Akşam. Orada üç tane bilgilendirici video atacağım neyse. Çok boş muhabbet uzatmayayım. Evet, ufak tefek bir şeyler söylemek istiyorum arkadaşlar yani. Kanalımızı yeni açtık arkadaşlar. Şöyle bak. Şöyle bak. Şuradan abone ol. Bak şuradan like at. Şuradan da saçma sapan bir yorum yap. Bak çok mutlu olurum bak. Oğlum çok mutlu olurum. Vallahi billahi bak. Böyle bir mutluluk yok. Elim ayağım titrer. Bak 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 Tarzan gibiyim. Çok vallahi mutlu olurum. Bak yap bunları. Abone ol, like at, yorum at. Yaptın mı? Yaptın mı? Hadi videoya geçelim o zaman. Ne yapalım? Ne yapalım? Koyunu vuralım. Koyunu vuralım. Ne yapalım? Bir tane alalım. Tarlasını yaparız. Tam bu kadar yeterli bundan. Ne yapalım? Odun kıralım. Odun kıralım ya. Minecraft'ta ne yapılır? İlk odun kırılır arkadaşlar, değil mi? Minecraft'ta odun kırılır ilk. O yüzden odun kıralım. Wow, çok heyecanlıyım, ilk videomu çekiyorum. Oğlum ben bu odunları kırıyorum. Bu odunlar niye benim envanterime geldi? Neredesiniz be odun kardeşler? Oğlum odunlar nerede? Onlar yok. Heh, buradaymış. Bak birazcık odun topladım. Oğlum şu anda inanılmaz canım Bedwars oynayan, oynamak çekti ya. Sunucuya giremiyorum Minecraft'ta. İlla client yüklemem gerekiyor. Niye sunucu giremiyorum ben? Hata veriyor hep ya. Testo Taylan. Arkadaşlar bu arada ee, Kadıköy Havası'nın filmi çıkıyor, duydunuz mu? Yalnız ben öleceğim. Ama Testo Taylan. Tamam tamam yapmayacağım bir daha o iş. Kötü zaten. Baba kaç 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 kaç. Toplamak istemiyorum ki canım. Ne oğlum bu ne biçim bir yer ya. Neyse ben madene ineceğim. Falan da yok ki, sıkıntı olacağım işte. Yemek lazım. İlk, ilk yemeği öyle git madenini yap, tamam mı? Bak şu taşlık bir arazi var, oraya gidelim. Biraz demir alalım oradan. Bir envantere dizelim, setimizi çekelim hocam oradan. Şaka şaka, oradan set çekilir mi lan? Çekilir mi orada? Çıkarsa neden çekilmez ki? Çıkarsa çekilir yani her türlü. Yani boş <laughs> muhabbeti uzattım ben ya.
Oy en sevdiğim, en sevdiğim. En sevdiğim maden türü. Ama burada çok zombi vardır şimdi ya. Oğlum buradan ne kadar elmas çıkıyor var ya. Dur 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 dur. Güzel seedle başladık bu arada. Demir yok mu lan burada hiç? Tamam, demir olmazsa nasıl elmas toplayacağız lan? Şurada bir tavuk gördüm, onu bir öldürelim arkadaş. Ya. Abone olmadın mı sen? Bak sen bak kızarım he. Benim skinim niye Steve'in karısı? Oğlum ben niye burada kaldım peki, en önemli sorulardan biri. Şöyle yapacağız. bir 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 iki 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 üç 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 dört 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 beş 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 altı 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 altı. Bakın okuma yazma öğreniyoruz arkadaşlar. Beni takip ederseniz bilgilenirsiniz. Ama şu mouse'a da bir alışamadım. Minnacık mouse ya. Oturamıyor ki elime. Bir abone olun da para gelsin arkadaşlar. Kendime özel gaming mouse alayım. Var zaten de. Kullanamıyorum. Bluetooth'la alırım arkadaşlar yani o kadar. Abone olun o zaman, like atın bir de. Yoksa alamam. Almam için abone olun bak. Mouse kaymıyor. Ne oluyor oğlum dışarıda ya? Arkadaşlar galiba gol atmış. Arkadaş galiba gol atmış. Tam anlayamadım. Oğlum bu mağaraya her yerden yani giriş yokmuş. Oğlum bu tavuğu öldüreceğim. Her şeyi bu tavuğu almak için oluyor aslında. Şimdi gideceğim o tavuğu öldüreceğim ve yiyeceğim etini. Tavuk eti yem sevmeyen var mı? Ben tavuk etini çok seviyorum. Gözüm kaşınıyor. Oğlum ilk videodan ne boş muhabbet ettik ama. Vallahi iyi boş muhabbet ettik. <laughs> Konuşmuyorum artık, üşeniyorum. Sen bana yetmezsin. Ama yine de öldüreceğim. Sen bana niye dil çıkardın ki şimdi? Ölmeden önce bana dil çıkardın. Şuralardan biraz daha yemek toplayayım. Şimdi o madene gireceğim. Oradan elmasları toplayacağım. Burada bir set çekerim. Şaka şaka. Çok abartıyorum. Oğlum öleceğim ben. Öleceğim. Yemek. Hemen şuradan bir game moda. Şaka şaka. Oğlum çık lan. Oh, oh, en sevdiğim, en sevdiğim. O var ya. Aldım bir tanesini. Kanka arkana bak. Oley. Sen kimsin lan? Of seni yemem ben, git. Ama seni yerim. Hele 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 hele. Bir tane çiğ yiyelim şimdilik. Zehirlenmedik şu ah. Oğlum ne diyorum ben ya? Ağzımdan tuhaf tuhaf şeyler çıkabiliyor. Şu ah ne oldum ya. Neyse neyse devam devam.
Bak. Abone olmak ne standart. Çok rahatsız ettim ben siz böyle. Abone olun olmayın. Bu sizin kararınız, bir şey diyemem ama abone olun. Al, almıyorsan çık git ben videomdan. İzleme boşuna. O kadar emek vermeyerek yapıyorum ben bu videoları. Yok, emek <laughs> vererek yapıyorum. Yanlış yanlış düzeltme. Enes Batur, YouTuber Enes Batur. Yemekleri ısıtmak için <laughs> kömür aldım. Hayır, düştüm, ölüyordum, ölüyordum. Ya ölmüştüm. Oğlum çıksana, ne mal adamsın ya. Ne mal adamsın ya. Oğlum mağara neredeydi? Unuttum ben bunu ya. Mağarayı unuttuk. Heh, buradaydı mağara. Mağaradan, mağara, mağaradan. Hemen hocam burada bir yemeklerimizi pişirelim biz. Oğlum niye benim taşım yok ya? Oğlum benim niye taşım, benim niye taşım yok mesela? Taş alayım mı ben buradan? Alayım. Niye alayım ki yani mesela? O video da çok uzun olmayacak. Ben maden vaktini keserim ya da direkt videoyu kapatırım biraz sonra. Ya max on dakika olacak video ya. Daha uzatmak istiyorum. O demir, demir. Demir çıktı arkadaşlar. Şansa bala. Şans balda demir Kürkerem'de. Koy hocam bunu. Sen şöyle olunca ne oluyorsun? Fırın oluyorsun. Severim. Koy hocam fırını da buraya. Tak tak. Ben şuradan ucundan bir keşif yapmak istiyorum hafifinden. Zombi falan. Oğlum niye zombi çıkmıyor lan? Normalde, normalde kilitleyeceğim bunu ben. İnşallah bir şey almam abi. Normalde kilitledik. O demir de var burada. He, ama creeper var. Creeper olmaz. Creeper olmaz. Creeper olmaz, git. Oğlum canım doyurmadı benim. Dur şunu da yiyeyim. Çok maden yapmamam gerekiyor benim ya. Üf. Testo Taylan ya. Neyse. Ah, odunlar almam lazım. Dur. Şu creeper alayım mı? Creeper patlar ama ya. Patla. Tam patladı da boşa patladı. Şuradaki demirleri alacağım. Ama bakır düşürdü. Şuradaki demirlere blok taş var. Blok, <laughs> blok bitti oğlum. Yün var dur. Zenci yünü var. Aa yok. Yok yok, şaka yaptım şaka.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklara abartmayın. Acılar hissetmeyin. Öyle mi diyor? Obal hey. Düşüyorduk yani. Biraz akıllı olsa sen yapmaz böyle bir şey. Aga ben videoyu burada kapatayım. Sonra yine çekerim. Neyse hadi görüşürüz. Bay bay. Bak şuradan neyse hadi görüşürüz.